Batı Torosların bitiminde Akdağ'ın hemen altındaki vadide yer alan Gömbe Yaylası muhteşem bir doğa sahasıdır. Türkiye'nin en güzel yaylaları arasında yer alan, en güzel aromalı elmaların yetiştiği Gömbe Yaylası, denizden bin iki yüz metre yükseklikte başlıyor. Yaylanın bin sekiz yüzüncü metresinde bir krater gölü olan Yeşil Göl yer alıyor. Yeşil Göl, Uçarsu adı verilen akarsuya kaynaklık ediyor. üç bin yirmi dört metre rakımlı Akdağ'ın zirveye yakın bağrından çıkar. Önce yukarıya, sonra aşağıya fışkırdığı ve vadiye uçarak aktığı için adına Uçarsu denilen bu akarsu, yaz ve kış aylarında kendiliğinden yönünü değiştirir. Tersine akması nedeniyle efsaneye de konu olan Uçarsu, yerli ve yabancı ziyaretçilerin büyük ilgisini çekiyor. Bir akarsuyun kendiliğinden tersine akması efsanelere de konu olmuştur. Yaylanın önceleri Gombe olan adı zamanla Gömbe'ye dönüşmüş. Gömbe, soğuk suları ve elma bahçeleriyle ünlü Antalya iline bağlı bir yayladır. Kaş'a altmış kilometre uzaklıkta Elmalı yolu üzerinde bulunur. Bu sebeple size yaz turizminde gündüz denize girip gece yorganla yatabileceğiniz bir tatil sunar. Yazın sıcak günlerinde çok bunaldıysanız ve bir değişiklik arıyorsanız Gömbe Yaylası tam size göredir. Kaş'tan Elmalı'ya doğru büyük bölümü çam ağaçlarının yeşilliğinde geçen yetmiş kilometrelik yolculukla Gömbe'ye çıkabilirsiniz. Asfalt yolda bin üç yüz yirmi metre yükseklikteki Sinekçi Beli'nde mutlaka durup çevreyi seyretmeniz şiddetle tavsiye edilir. Antalya'ya ise yüz elli kilometrelik bir mesafededir.
Gömbe, suları, serin havası ve yeşilliği ile bütün Antalya kıyı şeridinin yaylası konumundadır. Dağcılık ve trekking için çok ziyaret edilmektedir. Ayrıca Avrupalı turistlerin dağ özlemlerini giderdikleri bir yer konumuna da gelmiştir. Gömbe, Hristiyanlık zamanında piskoposluk merkezi olarak önem kazanmış, çevredeki kilise ve lahitler günümüze gelebilen kalıntılar arasındadır. Osmanlı devrinde hayvan panayırı olarak kullanılan yaylada çok sayıda yörük bugün de yaşamlarını sürdürüyor. Türkiye'nin en eski yağlı güreşlerinin yapıldığı yer olarak da bilinen Gömbe, zamanında Yunanlılara ait olan Meis ve Rodos gibi adaların tahıl ihtiyacını da karşılamış. Akdeniz bölgesi nice farklı doğa oluşumlarının en güzel örneklerini sunarken, Akdağların biyoçeşitliliğinde önemli yeri olan anıt nitelikli ardıç ağaçlarına da ev sahipliği yapar. Bu ağaçlar, insanoğlunun uzun dönemli evrimsel sosyal yaşamının tanıklarıdır. Dilleri olsa da konuşsalar. Sulu elması kadar armut ve cevizi de ünlü olan Gömbe'de, Akdağ'ın doğu yamacından doğan üç büyük kaynak suyu var. Bunlardan birisi şelale şeklini alarak altmış metre yükseklikten dökülen uçarsu, Mayıs ayının ilk haftasında karların erimesiyle uçarcasına akmaya başlayan şelale, Ağustos ve Eylül aylarına kadar bu akışını sürdürüyor. Ardıçların arasında akan buz gibi suların gölgeli serinliğinde, gerçek meditasyonun dinlendirici seremonisinde yorgun bedenin terapisi uzun süre etkili olur. beş yedi Haziran arasında düzenlenen şenliklerde yöreye gelen ziyaretçiler Uçarsu'da dilek dileyip kurban kesiyor, sema törenleri ve folklor gösterileri yapıyor, sonra da Tekke Köyü Abdal Musa Türbesi'ni ziyaret ediyorlar.
Yeşilgöl ve Uçarsu, yaz sıcağından kaçmak, doğa yürüyüşü yapmak isteyenler için serin ve temiz havası ile ideal yerler. Yöre, dağlardan toplanan kar ile yapılan dondurması ve kar şerbeti ile ünlü. Gömbe köyünde pansiyonculuk çok gelişmiştir. Gömbe Yaylası, Kaş Kalkan, Elmalı üçgeninde kalan Yumru ve Akdağ'ın eteğinde, sedir ormanlarının kenarında elma ağaçlarıyla kaplı yemyeşil bir coğrafyadır. Kaş, Demre ve Finikelilerin yazın yaşam tercihi olan Yeşil Gömbe, yayla kültürünün önemli bir merkezidir. Göçerleriyle, keçileriyle, yaylacılarıyla, yanıksı dondurmasıyla kaybolmaya yüz tutmuş barak kilimleriyle, altı yüz yıllık panayırıyla, uçar suyuyla, subaşısıyla, Yeşil Gölü'yle turizm çeşitliliği sağlar. Gömbe aynı zamanda Abdal Musa'nın keramet gösterdiği yerlerden biri kabul edildiği için bir dini turizm merkezidir aynı zamanda. Her yıl Haziran ayında dünyanın ve Türkiye'nin birçok yerinden gelen Aleviler Uçarsu ve Yeşilgöl'de ibadet ederler, suyundan götürürler. Anlatacak ve yaşanacak çok şeye ev sahipliği yapan Gömbe, yüzlerce yıldır bilenlerin bildiği, duyanların görmeye geldiği Antalya'da gizli bir hazine ve doğal bir çekim platosudur. Gömbe, güzellikleri, kültürel zenginliği, gelenekleri ile özellikleri, Gömbe Yaylalılar ve Gömbe Yaylası'nı yaşayanların anlatımları, Antalya'nın en güzel tatil bölgeleri arasındaki Kaş'ın yetmiş kilometre uzaklığında bulunan Gömbe Yaylası, dillere destan güzelliğiyle her daim yeni ziyaretçilerini bekler durur.
Yıl içerisinde her zaman Gömbe Yaylası'na gelebilirsiniz. Doğasına sakladığı elma bahçeleri ve tertemiz soğuk sularıyla kesinlikle beğeninizi kazanacak. Çam ağaçlarının süslediği yaylaya Elmalı yolundan kolaylıkla gidebilirsiniz. Gömbe Yaylası'nda hem tabiatın benzersiz köşelerine hem de tarihi kalıntılara tanık olacaksınız. Yayla, Hristiyanlık döneminde dini bir merkezdi. Bu sebepten dolayı lahitler ve kilise kalıntıları sizleri karşılayacak ve eski dönemlerin izleri arasında güzel bir yolculuğa çıkmanızı sağlayacak. Kaş tatilinizde Kıbrıs Kanyonu'nu ve İslamlar Köyü'nü keşfetmeyi de unutmayın. Kaş'tan yetmiş kilometre uzaklıktaki Gömbe, bölgenin en önemli yayla yerleşimlerinden biridir. Yaklaşık bin beş yüz metre yükseklikteki bu kasabaya, muhteşem dağ manzaraları eşliğinde küçük köylerin içinden geçen dar bir yoldan Türkiye'nin en güzel sedir ormanlarının arasından geçerek ulaşılır. Her türlü meyvenin yetiştiği bitki örtüsü, yeşilin değişik tonlarına bürünmüş farklı bir dünyanın habercisidir. Kaş merkezinin tatlı Akdeniz esintisinden serin dağ havasına bu kadar kısa sürede geçiş yapmak insanda düşsel bir his uyandırır. Sahil bölgesi sıcağın etkisi altındayken Gömbe'de yorgansız uyunamaz. Yayla kültürünün önemli merkezlerinden olan Gömbe, suyunun tadı ve bolluğu ile meşhurdur. Kaş ve çevre köylerinin su ihtiyacı burada yeni kurulmuş olan bir barajdan karşılanmaktadır. Gömbe bu özelliklerinden dolayı tarih boyunca tüm yayla köylerinin alışveriş ve yeme içme merkezi olmuştur. Tarihi panayırı günümüzde de Temmuz ve Ağustos aylarında kurulmakta, çevre halkının ve ziyaretçilerin yoğun ilgisine uğramaktadır. Kışların karlı ve soğuk geçmesi nedeniyle Gömbe'de bu mevsimde nüfus azalırken, yaz aylarında gerek günübirlik gelen ziyaretçiler, gerek yörük geleneğini hala sürdürerek yaz mevsimini yaylada geçirenlerden dolayı nüfus kalabalıklaşır.
Muhteşem doğası ve temiz havası nedeniyle yürüyüşçüler için cazibe merkezi olan bu bölgede en gözde rota Pınarbaşı, Çukurbağ, Akarsu ve devamında da Yeşilgöl'dür. Adını suyunun eşsiz renginden alan Yeşilgöl, dağ havası eşliğinde yürüyüşe çıkmayı özleyen ziyaretçiler için eşsiz bir gezi alanıdır. Azami bin iki yüz ila bin üç yüz metre irtifaya kadar yükselen kızılçamlar, bu hudut alanında ardıçlara ve muhteşem sedirlere refakat eder. Soğuğa dayanıklı makilerin yoğun olduğu sahayı terk edip, dağ kurakçıl ormanların bin iki yüz elli ila bin üç yüz metre üstünde kalan sırtlarına tırmanılacak olursa, bunaltıcı sıcaklar biraz hafifler. Yükseklik yağışlarda da değişmeler yapmakta. Maki bölgesindeki yedi yüz elli ila bin milimetre yağış yerini bin ila bin beş yüz milimetrelik yağış kuşağına terk etmektedir. Kışın karın bir iki ay yerde kaldığı bu yükseltilerde şiddetli rüzgarlar buharlaşmayı artırır. Kalkerlerin yağmur sularını sızdırması da buna eklenirse, neden kurakçıl fakat soğuğa dayanıklı bitkilerin bu kuşakta bulunduğu daha iyi anlaşılır. Burada sahanın hakim türü sedirlerdir. Ancak sedirler nadiren saf meşcereler halindedir. Alt seviyelerde kızılçamlar, ardıçlar bulunur. Soğuğu sevmeyen kurakçıl ormanla bu kuşağın temas alanında kızılçam, sedir, ardıçlar yan yana durur. Arada bunlara Dargaz ve Gömbe civarında olduğu gibi karaçamlar karışır. bin üç yüz metreden sonra soğuğa dayanıklı kurakçıl orman, Bey ve Akdağ'ın güney yamaçlarında iki bin ila iki bin yüz, kuzey yamaçlarında iki bin yüz elli ila iki bin iki yüz metreye ulaşır. Fakat bin dokuz yüz elli ila iki bin metrede sedirlerin hakimiyeti bodur ardıçlar lehine kaybolur. Yeşilgöl, Antalya'nın Elmalı ilçesi sınırlarında Gömbe köyü yakınlarındadır. Zemini kumlu çamurlu olan gölde vejetasyon bulunmamaktadır.
Uçarsu Şelalesi'ne Antalya ili Kaş ilçesine yetmiş kilometre mesafedeki Gömbe Yaylası'ndan sekiz kilometrelik toprak bir yolla ulaşılıyor. Gömbe'nin üzerinde Yeşilgöl'ün güneybatısına konumlanan Aygır Gölü'nden doğan suların altmış metreden dökülmesiyle oluşuyor şelale. Bulunduğu alanın bitki örtüsünden yoksun olması nedeniyle kilometrelerce uzaklardan bile seçilebiliyor. bin beş yüz metre rakımlı Gömbe, Kaş sınırları içinde olup ilçeye yetmiş kilometre uzaklıktadır. Yaylaya Kaş'tan Elmalı ve Gömbe dolmuşlarıyla çıkılabilir. Ayrıca seyahat acenteleri tarafından günübirlik Gömbe Yaylası turları da organize ediliyor. Gömbe, yaz aylarında kıyının bunaltan sıcağından rahatsız olup serin günler geçirmek isteyenlerin tercih ettiği bir yayla tipi köydür. Gömbe Yaylası, Kaş, Demre, Finike ve Kumluca'dan çıkan nüfus tarafından kullanılır. üç bin metre rakımlı Akdağ'ın zirvesinden eriyen kar sularının altmış metre yüksekten dökülmesiyle oluşan şelale Gömbe'den görülebilir. Bu çağlayan uçarsu olarak adlandırılmaktadır. Haziran'ın son haftasında Tekke Köyü'nde düzenlenen Abdal Musa şenlikleri için gelenler etkinliklerin ilk gününde uçarsuya geçerek dilek dileyip kurban keserler, sema törenleri ve folklor gösterileri yaparlar. Gömbe Yaylası, Antalya'nın ve Batı Torosların Kızlar Sivrisi'nden sonraki en yüksek dağı olan üç bin on dört metre rakımlı Akdağ eteklerinde kurulmuş. Yerleşim merkezinin rakımı bin iki yüz ila iki bin metre arasında. Gömbe Yaylası turistik açıdan Türkiye'nin öne çıkan yaylaları arasındadır. Akdağ'ın eteklerinde Yeşilgöl ve Uçarsu şelaleleri var ve bunlar Gömbe Yaylası'nın rekreasyonel açıdan çekiciliğini artıran unsurlar. Yayla son dönemlerde film çekimleri için de kullanılıyor. Kaş'ın Dereköy hariç bütün köyleri Gömbe Yaylası'na çıkıyor. Göç yolları haritası da Kaş'ın bütün köylerinin Gömbe'ye çıktığını gösteriyor. Gömbe'de her köyün kendi yerleşkesi var ve genelde aynı adla anılıyor. Sahil Barak, Yayla Barak, Sahil Bayındır, Yayla Bayındır, Sahil Belenli, Yayla Belenli gibi.
Gömbe'nin bugünkü merkezi çok eskiden sadece kasabanın yaylasıydı. bin dokuz yüz yirmi dokuz kasaba doğumlu Ayşe Güven, Gömbe'nin meydanındaki evlerden birinde oturuyor. Bu ev kendisine babasından kalmış. Etrafta da diğer sahil köylerinin yaylaları var. Gömbe'nin hemen yakınındaki Çukurbağ bunlardan biri. Çukurbağlılar yaz mevsimini Haziran'dan Eylül'e kadar Gömbe'deki yaylada geçirirlermiş. Burada duvarları taştan yığma, üstü naylon, keçe gibi malzemeyle örtülü evleri varmış. Havalar soğuyunca, yiyecek bitince aşağılara inilirmiş. Gömbe, bugünkü gibi merkez olma niteliğine eskiden de sahipmiş. Pazar, panayır burada kurulur, cuma kılmaya buraya gelinir, öğle yemekleri de Gömbe'deki tanıdık ve akrabalarda yenirmiş. Eskiden Gömbe'nin merkezinde çok az ev varmış. Bugünkü merkez çayırlıkmış ve dışarıdan pazara gelenlerin atı, eşeği bağlanırmış. Bu çayırlıkta güreş de yapılırmış. Eskiden pazar perşembe günleri pazar kurulur ve çay pazarı diye anılırmış. O zamanlar Elmalı Ovası da gölmüş ve etrafı kamışlık olduğundan bölgede hasır dokunur, buranın pazarına satmaya getirilirmiş. Çarşının içinde demirciler varmış. Bölgede bir dönem kerestecilik de yapılmış. Bugün merkezde yaşayanlar karışık. Çünkü artık Gömbe bir yazlık yeri haline gelmiş. Yazlıkçılarla birlikte nüfusu üç bin olan Gömbe'nin yazlıkçılar gidince kalan nüfusu bin beş yüz, hane sayısı ise yüz elli, yaklaşık iki yüz evde kiraya veriliyor. Kaş bölgesinde yaylaya gitmenin başlıca amacı sahilin kuraklığından ve sıcağından kaçmak. Malı olan malını otlatmaya, bağı bahçesi olan da sulanabilen arazide kışlık yiyeceğini yapmaya gidiyor. Yayla kışın çok soğuk, yazın da serin. Sahil köyleri yazın yaylamaya gider, sıcaktan kaçar, istirahat yeridir. Mayıs ayı yaylanın baharıdır. Yaylaya toplu gidilmez ama on gün içinde herkes yaylaya gider.